Doğrudur. Bir süreç devam ederken bu açıklamaların doğruluğunu kabul etmek mümkün değil. Yani ama açıklamalar üzerine değil, olgular üzerine yürütülür süreç. Bunu da o zaman da söyledik.
Fakat burada şöyle bir e, evet çok doğru, doğru.
Yani hükümetle tart.
Fakat yani H D P çok büyük bir başarı elde etti yedi Haziran'da. E, çok kimse beklemediği bir başarı elde etti.
Evet, evet.
E, artık e, müthiş bir siyaset imkanı da açılmış. Bugünkü gibi de değildi. <laughs> Bütün kanallar, e, bütün medya açıktı H D P'ye ve siyasetin alanı çok açıktı.
Evet.
Böyle bir anda yani e, böyle bir imkan varken elde tekrar o işte devrimci halk savaşı ilan etmeler, işte bir takım olaylar oldu o zamanlar, yine bir takım şeyler başladı, saldırılar başladı. Tekrar ondan sonra hendeklere giden süreç tabii e, müthiş bir travma yarattı. E, tabii ki siz yani e, siz başka bir kariyeriniz var.
Evet, doğru.
Fakat e, o travma hala devam ediyor. Yani H D P üzerinde de o travma, insanların bakış açısı, özellikle o hendek meselesi ve işte yaşanan orada ölümler, e, çatışmalar hala o şey devam ediyor. Orada bir e, siz dönüp baktığınız zaman yani biz buna, çünkü çok fantastik bir şeydi. Yani işte bir takım ilçelerde özellikleri ilan etmeler, küçük küçük oralarda insanları oralara doldurdular, silahlı. Yani olmayacak bir şey uğruna yani şu anda bakıldığında çok sayıda insan hayatını kaybetti. Her iki tarafta da insanlar öldü tabii.
Bir de şöyle bir şey var.
Ee, şimdi baktığımızda burada bir yanlış yapıldı. Bunu durdurabilirdik. Ee, daha fazla bunun için e, şey yapmalıydık, mücadele etmeliydik diyor musunuz?
Yani H D P'nin, affedersiniz ben de bir ekleme yapayım.
Ee, şöyle söyleyeyim. Buyurun.
Yani H D P'nin bu süreçte sessiz kaldığı, dolayısıyla kendisine açılan krediyi sağlıklı değerlendirmediği yolunda da, yani genelde olur. İsterseniz bunu iktidar böyle bir kamuoyu oluşturdu deyin, isterseniz kendiliğinden oluştu deyin. Ama böyle bir kamuoyunun oluşumunda H D P'nin payı ne oldu?
Evet, her iki soruyu birleştirerek e, cevap vermeye çalışayım. Şimdi o dönemde e, aslında yine çok renkli bir H D P var. Çok farklı kesimlerden. E, tek ses değil, bu, buna yönelik eleştiriler de oldu. Hatırlayın yani farklı milletvekillerinden e, yani bu e, özellik e, olacaksa bu böyle olmaz, baş, e, bunun başka yolu vardır. Bu siyasetle olur dendi. O dönem belki daha öncesinden başka bir şey yapılabilir. Oraya gelindiğinde imkanların kısıtlılığını ben de gördüm.
Yani artık o süreç başladığında H D P'nin alanının daraldığını, imkanlarının kısıtlı hale geldiğini gördü. O süreç şuydu. Şey yapılmıyor, başa alınması gereken nokta oydu. Ben bunu e, yanlış hatırlamıyorsam Aralık e, iki bin on altıda Cumhuriyet'te tam sayfa röportajında ayrıntılı anlattım. Yani bu konudaki görüşlerim benim e, kamuoyu yani ne kadar takip ediliyorsa şey değil, saklı değil. Ben bütün açıklığıyla görüşlerimi paylaştım. E, e, her, her vesileyle de değerlendirmemi e, paylaştım, değerlendirmemi yaptım. E, bir, H D P şunu yapabilir. yedi Haziran'ın ertesi günü sürecin dökül, kopmakta olduğu, çatışmanın gelmekte olduğu bellidir. Biz sekiz Haziran'da sembolik olarak diyorum, sekiz Haziran'da Edirne'den başlayarak barış için teşekkür mitingleri yapmalıydık. Ve barış için bir araya gelin demeliydik. Oradan Hakkari'ye kadar gitmeliydik. O gelen dalgayı nereden gelirse gelsin, kim bu süreci bozmak isterse istesin, onun önüne geniş bir toplumsal mutabakatı çıkarabilecek siyasi hamleyi yapabilmeliydi. Benim geldi aklıma o zamanlar ama tabii siyasette çok yeniyim. İşte nasıl işliyor bilmiyorum. Yani parti meselelerini bilmiyorum. Yani hani siyaseti biliyorum ama somut siyaseti bilmiyorum. Aktif siyaseti bilmiyorum. Nasıl yapılacak, nasıl hareket edilecek bilmiyorum. Bir, bu yapılmadı. Bence tarihsel bir e, hani ne, ne diyeyim öngörüsüzlük olmuş olabilir bu. Yani öngörseydik tarihi bir öngörü olacaktı. Öngöremedik, tarihi öngörüyü kaçırdık diyeyim. Yani şimdi sonraki aşamalara gelelim. Çünkü belki de o dönemde Kürt hareketine toplamda yapılabilecek en büyük eleştiri e, barış e, sürecinin ya da çözüm sürecinin toplam, toplumsallaşması için gerekli ve yeterli çalışmayı yapmadı, yapmaması. Bu en önemli eleştiri. Şimdi tekrar dönelim. Hendeklere geldik ve kazıldı. Ben de gittim gördüm. Yani Cizre'ye gittik, işte Nusaybin'e gittik. Şimdi bir yol aranıyor. Tabii ben karar organlarında değilim ama e, şu çağrı yapıldı Ahmet Bey Yıldıray. E, bu sorun bu yöntemle çözülmez. Bu H D P yaptı ve Cizre'de mitinglere başladık. Yani Cizre'ye giremedik de sonra ertesi gün girdik. Partiyi temsil eden bütün çeşitlilikleri aldı. Selahattin Demirtaş'ın başkanlığında bir heyet Cizre'den Doğu Beyazıt'a kadar mitingler yaptı. Tek nedeni var.
Bu özellik veya neyse o zaman öz yönetim deniyordu. Meselesini siyasete taşımak. O alandan çıkarmak. Yöntem yeterli midir dersiniz, bilemem. O dönemde benim de dahil olduğum arkadaşlarımız hükümetle görüştü. Bunu artık söylemenin bir sakıncası yok. Sadece isim ve ayrıntılı içerik söylemeyeceğiz. Yani bu sürecin bitmesi için arabuluculuklar, aracılıklar, çeşitli girişimler yapıldı. Bir, bir bazı yerlerde başarılı oldu. Fakat bazı yerlerde bilerek bu girişimlerin önü tıkandı. Silvan'da başarılı oldu. Çeşitli sivil toplum ve iş dünyasından da, yani o bütünden temsilciler katıldılar. Gittiler. Devletle o zaman işte şehirde konumlanmış silahlı kişiler arasında arabuluculuk yaptılar ve çekilmelerini sağladılar. Daha fazlası var. Şimdi Nusaybin'i ben gördüm. Ee, benim gördüğüm güvenlik görevlileri tablosu beni dehşete düşürdü. Yani şeyde değil, görünürde değil, şehrin içinde arabalarda. Cizre'de de. Ben bizzat Ahmet Bey'e de danışmanları aracılığıyla ilettim Davutoğlu. Ee, Cizre bodrumlarında çok açık bir şekilde göz göre göre yapıldı bu kadar. Bu görüşmelerin tamamını yapanlar yaşıyor. Şunu dedi, ben bunu çok açık söyledim. Dedim ki bakın buradan darbe kokusu alıyorum. Konuştuğum kişilerin adını vermeyeceğim. Sır değil yani. E, o zamanki İçişleri Bakanı'yla da neyse hükümetten insanlarla da birkaç yere ilettim. Bunu söylediğim tarih Aralık iki bin on beş. Bunun, buna izin vermeyin. Cizre'deki o bodrumların boşalmaması darbeci bir komploya giden yolu açıyor benim gördüğüm. Ama darbeyi kim tezgahlıyor bunu o kadar, yani sonrasında karşımıza gelenleri görmüş değilim. O kadarını bilmiyordum. Ama gördüğüm şey çok ürperticiydi, ürkütücüydü orada gördüğüm şey. Tekrar söylüyorum. Aslında hükümetle bodrumların boşaltılması konusunda da bir mutabakat sağlandı. Fakat o mutabakat sahada engellendi. Ve hükümetin içinde hangi kesimler bunlara yol verdi bilmiyoruz. Bunlar bilmiyoruz değil, bu ayrı bir tartışma konusu.
Şimdi Hendek meselesini ve H D P'nin rolünü tek yanlı alırsanız gerçekten eksik kalır. İçinde olduğum için söylüyorum. Ayrıca Diyarbakır'da bir özerklik kongresi toplandı. Bütün çağrı özerklik sorununu siyasete taşıma olacak. Hükümete bakın böyle bir çaba var. H D P'de içinde, D T K içinde, herkes içinde. Bunun önünü engellemeyin, şu hendekler meselesini çatışma ve kan dökülmeden halledin diye açık mesaj götürdü hükümet. Ana muhalefete de gitti bu mesaj. Amaç budur dendi. O gün orada yapılan kongrede katılan herkes silahlı örgüt üyesi veya yöneticisi olarak yargılandı. Çırpındık, uğraştık. Ben yönetimde değildim ama bu işlerin çoğunun o zaman içindeydim.
Mithat Bey, araya girebilir miyim?
Buyurun.
Şimdi, e, elbette
Biraz yavaş yavaş günümüze doğru da gelelim ama.
Evet.
Gelelim tabii.
Bayağı zaman geçti çünkü.
E,